Herkese selam dostlarım. Evet arkadaşlar, son dakika lunc videosuyla sizlerleyim. Ee, dostlarım <clears throat> biliyorsunuz ki son zamanlarda e, lunc ekosisteminde büyük problemler var ve son dakika olarak büyük bir e, felaket haberi piyasaya düşmüş gibi. Gerçek mi değil mi? Tabii ki önümüzdeki günlerde bunu anlayacağız. Detaylı olarak yer vereceğim. Sizlerden ricam lütfen izlediğiniz videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. <clears throat> Bu videoların hepsi sizler için arkadaşlar. Bu saat olmasına karşın yine de sizleri videosuz bırakmıyoruz. Son dakika gelişmelerini anlatmaya çalışıyorum. O yüzden bu olayı win-win, kazan kazan olayına getirelim lütfen. Ee, sizler için yayınladığımız bu videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi rica ediyorum. Unutmayın, abonelik, beğeni hepsi ücretsiz, cebinizden dediğim gibi tek bir kuruş çıkmıyor. Notlarımı aldım arkadaşlar, detaylı olarak aktaracağım. Ekonomik takvim var. Ekonomik takvimi sizlere detaylı olarak aktaracağım. Yani bu hafta içi önemli bir hafta içi olacak. Çünkü Amerika'dan çok önemli veriler gelecek. Bu veriler kapsamında da kripto para piyasasında hareket bekliyorum. Hepsine detaylı olarak yer vereceğim. Arkadaşlar az önce muhteşem bir kazanç sağladık. Instagram'dan Bitcoin dünyamızı yazarak görebilirsiniz. Benim Instagram hesabım merkeze açık. Resmimin olduğu yere tıklarsanız sizler de nasıl paralar kazandığımı görürsünüz. Ben asla manipülasyon, spekülasyon yapmam. Açmış olduğum işlemleri, kapatmış olduğum işlemleri sizlerle paylaşıyorum. Şu coin'i alın, şuraya yatırım yapın, buraya yatırım yapın, şunu alın, bunu alın diye yönlendirme asla yapmam. Dediğim gibi kendi açmış olduğum işlemleri sizlerle paylaşıyorum ve neticesinde de çok güzel paralar kazanıyoruz. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Evet. <clears throat> Ne diyorduk? Lunc'ta sıkıntılar, problemler devam ediyor. An itibariyle hafiften bir gerileme var bu haberden dolayı. Şimdi arkadaşlar e, bilen kardeşlerim biliyordur, bilmeyen kardeşlerim için anlatayım. Terra Station diye bir uygulama var. Bu uygulama içerisinden Luna yatırımcıları burada stake ediyor. İşte e, oylamalara katılıyorlar. Doğrulayıcıları takip edebiliyorlar. Yakımlarla alakalı detaylı bilgiler alabiliyorlar. Terra Station'da büyük sıkıntılar var. Uzun süredir Terra Station'a e, bağlanılma sıkıntısı yaşandı ve bundan sonra da e, gün yüzü görmedi. Şimdi e, bir doğrulayıcının, eski bir doğrulayıcının Twitter hesabından bir paylaşım geldi. Terra Station'ın hacklendiği ile alakalı bilgiler var. Peki e, Terra Station hacklenirse ne olur? Arkadaşlar burada stake yapılan launchlar var. Bunlarla alakalı sıkıntılar yaşanabilir. E, biliyorsunuz ki Terra Suite yetkilileri Terraform Labs'la birlikte e, yani Terraform'la alakalı çok güzel yakımlar gerçekleştiriyorlardı. Mükemmel yakımlar oluyordu. Bir hacklenme, fonlanma, fonların çalınma olayı gerçekleşti. Ondan sonra yakımlar yavaşladı. Gün içerisinde neredeyse bir milyar adede yakın yakım gerçekleşmişti. Artık elli milyon bile gelmiyor. Yani bu dediğim gibi arkadaşlar inanılmaz şekilde e, Lunc'u etkilemiş durumda. Şurada çok güzel yakımlar geldi. Bakın on yedi Ağustos, on sekiz Ağustos ve on dokuz Ağustos olarak çok güzel yakımlar geldi. yüz elli milyon, yüz altmış bir milyon, yüz altmış üç milyon. Ondan sonra Terra Station'a ulaşılamayınca gördüğünüz gibi yakımlar çok kötü olmaya başladı.
Ay başındaki tabii ki e, Binance yakımını bekliyoruz. Binance hala desteğini Lunc üzerinden çekmiş değil. Çünkü arkadaşlar C Z'nin Lunc'la alakalı e, planları olduğunu düşünüyoruz. Hatta size şöyle çarpıcı bir bilgi verebilirim. Geçtiğimiz günlerde bir doğrulayıcı üzerinden biliyorsunuz ki Do Kwon ve C Z yani Binance'ın sahibinin anlaştığı ve Lunc topladığı söylendi. Bundan sonrasında da büyük bir altı trilyonluk yakım gelebilir söylemleri ortaya çıktı. Yani açıkçası Lunc'a hiçbir etki etmeme durumu beni bu iddiaların doğruluğuna itiyor. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi Lunc'ta hiçbir şekilde destek gelmiyor. Bu destekte şöyle doğru orantılı size gösterebilirim. Hacme bakar mısınız arkadaşlar? Bakın on altı milyon doları bırakın, saat şu anda gece yarısı olduğu için tam on milyon doların altında bir hacim var. Yani neredeyse yerin dibine girmiş bir hacim var. Bana direkt olarak şu e, geliyor aklıma. Acaba söylenen C Z ve Do Kwon anlaştığı büyük bir yakımın e, yani nasıl söyleyeyim, büyük bir yakımın dibinde miyiz, arifesinde miyiz? Açıkçası beni heyecanlandıran durumlar var. Yani Lunc neredeyse düş-, düştükçe bu iddialar gerçekliğini koruyormuş gibi bir durum var. Tabii ki önümüzdeki günlerde göreceğiz. Lunc'un tabii ki e, yolu çok zorlu, engebeli, yokuş. E, Lunc yatırımcıları da bunu zaten bilerek şu anda ellerindeki Lunc'ları tutuyor. Lunc yatırımcıları büyük bir sabırın eşiğinde, hatta büyük bir sabrın e, kahramanları oldular. Neden derseniz adamlar, yatırımcılar uzun süredir bekliyor, zararda bekliyorlar ve onlar e, bu piyasanın bence, söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama bu piyasanın kazananı onlar olacak diye düşünüyorum. Bu tabii ki benim kendi şahsi kişisel fikrim. Şimdi ekonomik takvimle alakalı detaylı bilgiler vereceğim size. Kısa olarak hemen şunu anlatayım. Sevgili dostlarım, anlattığım bu kampanyaya sizler tarafından inanılmaz bir talep var. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla kardeşim katılım sağladı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak dostlarım. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satışımı gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kripto ya da nakit yatırır. Bakın sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani üç bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa bakın değerlendirin. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satışımızda bu yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık üç bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. TikTok'taki kardeşlerim de profilime girin, orada referans linkimi göreceksiniz. Sizler de kaydınızı oluşturarak bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluşu diye. Son dört haftada tam üç binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok dostlarım. Onu başta size söyleyeyim.
Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Anlatması benden, takdir sizden. Evet. Arkadaşlar ben yazdım, çizdim, araştırdım. Şimdi bu haftanın önemli gelişmelerini sizlere aktarayım. Çünkü bu hafta hem lunc hem de kripto para piyasası bunlardan derin şekilde etkilenecek. Şimdi yirmi dokuz Ağustos'ta konferans kurulundan tüketici onayı verileri gelecek arkadaşlar. Bu ne demek? Ee, Amerika'da tüketici onayı verileri çok önemli. Ee, kurumların sürdürülebilirliği için bu kalıtsal düzen güzel işliyor. O yüzden de e, yani her kurum tüketiciye göre düzenleme yapıyor. Dışına asla ve asla çıkılamaz Amerika'da. Verilere güven olduğu için de tüketici bu verilere göre yatırım yapıyor. Amerika'dan gelecek veriler dediğimiz gibi kripto para piyasasına direkt olarak etki edecek. Şimdi otuz Ağustos'ta Zafer Bayramımız. Bu arada gayri safi yurt dışı hasıla da açıklanacak Amerika'dan. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Amerika'nın bir yıllık mal varlıklarını ve gelir beyanı baz alan bu veriler çok çok önemli. Yani Amerika e, hükümetinin mal varlığı açıklanacak. Faiz kararına çok büyük bunun etkisi var gayri safi yurt dışı hasılanın. Aynı gün içerisinde ham petrol stok verileri açıklanacak. Biliyorsunuz Amerika'nın büyük geliri ham petrol stok verileri, ham petrolden. Haliyle bu stok verileri de yine önemli. otuz bir Ağustos bence en önemli gün, haftanın en önemli günü. Kripto para piyasasına direkt olarak etki edebilecek bir gün olabilir. Önce arkadaşlar Avrupa bölgesinin tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Yani yirmi yedi ülkeden Avrupa Birliği'ne üye yirmi yedi ülkenin tüketici fiyat endeksi, tüketicinin bir yıl içerisinde uğradığı enflasyon verileri açıklanacak ve bence beş yıldız haftanın en önemli olayı saat yirmi üç otuz itibariyle Fed bankalarının rezerv bakiyeleri açıklanacak. Biliyorsunuz ki Amerika'da batan bankalar kripto para piyasasına yaramıştı. O kaos kripto para piyasasına yarayıp kripto para piyasasına para akmasına <coughs> çok özür dilerim. Bitcoin'in de otuz iki bin dolara çıkmasına vesile olmuştu. Arkadaşlar biraz polen alerjim var. O yüzden e, sürçülisan edersem, hata yaparsam kusuruma bakmayın. Hasta hasta videoları çekiyorum. Önünüze sizleri videosu bırakmamak için e, bu şekilde videolar çekmek zorunda kalıyoruz. <coughs> Anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. E, daha önceden Fed bankalarının rezerv bakiyeleri açıklandı iki hafta önce. Artı olarak sonuçlanmıştı kripto para piyasasına. Yani yükseliş gelmişti. O yüzden arkadaşlar bu veri çok çok önemli. otuz bir Ağustos yirmi üç otuz saatlerinizi kurun. bir Eylül'de ise arkadaşlar tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Bu ne demek peki? Tarım ekosistemi dışında çalışan kişilerin verisi gelecek. Bu verinin yükselmesi demek doların güçlenmesi ve ekonominin yukarı doğru gitmesi demektir. Yani şu an için bu veriler kripto para piyasasına yansır. İyi şekilde yansır. Ama ileride bu veriler tabii ki kripto para piyasasına para çıkmasına vesile olur. Ve aynı günde işsizlik oranı açıklanacak. Yani bu verilerin hepsinin ben e, yine söylüyorum videoda yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme verme amaçlı söylemiyorum. Ben haftalık bütün verilerin iyi geleceğini düşünüyorum ve kripto para piyasasında ileriye yönlü yirmi altı bin doların artık üzerine kendini atıp e, altcoin'lerinde bir hareket yapmasını bekliyorum. Bakalım.
Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoma bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Beni takip hepsi ücretsiz. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Dediğim gibi işlemlerime bakmak için Bitcoin dünyamız yazarız. Şuradan resme tıklayarak işlemlerimi görebilirsiniz. Ayrıca yüz dolarlık geri ödeme kuponunu unutmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşça kalın.